Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on sekiz Mart haftası burç yorumumuzu yapacağım. Ee, yükselen burcu aslan olan, Güneş burcu aslan olan ve Ay burcu aslan olan tüm aslan burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ben de bu hafta grip olduğum için sesim biraz kötü olabilir. Şimdiden özür diliyorum değerli izleyicilerim. İmparator, Para Kralı, Joker, Değnek Beşlisi, Değnek Altılısı, Para Beşlisi, Kılıç Altılısı, Büyücü, Para Kraliçesi ve Para Dörtlüsü. Evet sevgili aslan burçları, bu hafta sanki böyle kendi tahtımızı kurmuş gibiyiz. Kendi işimizin kendi patronu olabiliriz veya ilişkimizde artık e, ipleri kendi elimize alabiliriz. E, bir şeyin gidişatını kendimiz artık yönlendirebiliriz. E, ya evimizin lideriyiz ya işimizin lideriyiz. Yani böyle bir tahta oturduğumuz var. Kendi hırsımızla, kendi isteğimizle, kendi bildiğimizden şaşmayacağımız, kendi doğrularımızı savunacağımız böyle hırslı bir haftada gözüküyoruz. Belki ilişkimizde, belki işimizde. Para kralı da çıktığına göre sanki böyle e, istediğimiz bir şeyi sağlamlığa getireceğimiz gözüküyor. Yani ilişki ise sağlam bir ilişkiye başlayacağız. Ya da sağlam bir ilişkiyi yönetmeye başlayacağız. Artık ilişkim sağlam olsun dediğimiz bir gidişatımız olacak. Bakın bir de Joker, sıfırdan başlıyoruz. Bir şeylere yeniden başlayacağım ama sağlam başlayacağım. İşe de, ilişkiye de, her neye başlayacaksak bir şeye niyetlenmişiz değerli izleyicilerim ama benim için çok değerli diyoruz bu konu. O konu ya ilişki ya iş. Yani sağlamlık. Bu, burada bizim konumuz sağlamlık. Sağlamca başlayacağım hayata diyorsunuz. Biraz kafamız karışık ama kafamızı karıştıran birileri olabilir. Bizi böyle kafamızı meşgul eden ya bir sorun ya biri var gibi gözüküyor. Biri bizleri kavgaya sürükleyebilirler, tartışmaya sürükleyebilirler. Buna bir dikkat edelim. Kavgalara girmemeye çalışalım, olur mu değerli izleyicilerim? Çünkü bizi haklıyken haksız durumda düşürecekleri gözüküyor. Yani biz haklılığımızı ne diye savunacağız ki? Yani haklıysak hiç konuşmaya gerek yok. Tartışmaya girmeye gerek yok. Zaten e, e, haksız durumuna düşürmeye çalışacaklar. Ne gerek var tartışmaya girmeye değerli izleyicilerim. Ama e, gireceksek de biz kazanacağız ama yine de girmemeye çalışalım, olur mu değerli izleyicilerim? Bakın yani kavgadan sonra zafer çıkmış. Bir şeyin başarısı demektir. Bir şeyin galibiyeti demektir ama hiç gerek de yok zaten. O şeyi zaten başaracağımız için tartışmalardan uzak duralım değerli izleyicilerim. Bakın eğer tartışmalarda, eğer ki tartışma yapacaksak da tamam biz kazanacağız, kazanç çıkacağız ama hayatımızdan bir kadının gidişi var. O yüzden eğer bir kadının gitmesini istemiyorsanız tartışmamaya çalışalım, olur mu? Eğer ki biz bir kadınsak biz gidiyoruz değerli izleyicilerim. Bu tartışmadan sonra biz gidiyoruz. Ee, eğer ki beni izleyen erkek izleyicilerimse hayatımızdan bir kadının gideceği gözüküyor. Aniden ama bir gelişme olacak hayatımızda. Bu kadının gidişiyle veya bizim gidişimizle aniden hayatımızda bir gelişme olacak ama olumlu yönden gelişme olacak. Güzel bir gelişme olacağı benziyor. Bu gelişme her neyse para kraliçesiyle para konusu galiba. Çünkü para dörtlüsü de gelmiş. Parasal aniden bir miras gelebilir. Aniden birine borç verdiysek borç gelebilir. Aniden böyle bir eğitime başlayabiliriz veya eğitim verebiliriz. Eğitimden gelecek paralarımız olabilir. Yani para kazançları olabilir. Böyle bir kazanç elde edeceğimiz gözüküyor ama aniden olacak bunlar değerli izleyicilerim. Belki de çok önceden bir borç vermişizdir, o borç öde, borcu ödeyeceklerdir. Aniden para gelebilir. Bunu biz biliyoruz ama hissediyoruz geleceğini de. Ee, belki de bir kredi çekmek istemişizdir. Kredi çekememişizdir. O kredi gelebilir. Artık kredi çekebiliriz. Böyle bir kolaylıkla yaşayacağımız, sanki bir hayatımız kolaylaşacak, aniden bir gelişme olacağı gözüküyor. Rahatlıkla, kolaylıkla bir gelişme var hayatımızda. Belki iş konusu, belki para konusu, daha çok para konusu gözüküyor ama hikayelerimize göre de değişebilir. Herkesin beklentisine göre aniden bir gelişme olacak hayatımızda gözüküyor değerli izleyiciler. Deneyim. Evet, deneyim çıkmış. Baskı, zaman. Bir şeyi zamana bırakmışız demek ki hayatımızda.
Evet değerli izleyicilerim, deneyim, deneyimlediğimiz, sanki yaşadığımız, deneyimlediğimiz bir olayı tekrar deneyeceğiz de o şeyleri yaşamamak için kendimize baskı yapıyoruz gibi sanki. Biraz akışta kalmak istemişiz, zamanda, zamana bırakmak istemişiz bir şeyleri. Ee, yani daha aynı şeyleri yaşamamak için kendimizi baskılıyoruz. Hani yapmamak için, tekrardan bir şeyleri yapmamak için sıfırdan bir şeye başlamak istiyoruz biz aslında. Yeniden bir ilişki olabilir, yeniden bir iş, yeni yeni bir şehir değişikliği, yeni bir düşünce bile olabilir. Yeni bir belki e, kıyafettir, kendimizi yenilemektir. Ama e, kendimizi baskılıyoruz bir konuda. Nedense kendimizi baskıladığımız, geri plana attığımız bir durum var. Çünkü e, aynı şeyleri daha önce bir yaşamışız, deneyimlemişiz. O deneyimlediğimiz şeylerden dolayı olumsuz yönde tekrardan ilerleyeceğini düşünüyoruz ve bu da bizim kendimizi geri plana atmamızı, zamana bırakmamızı, biraz daha beklememizi söylüyor sanki bize de, biz de bu yüzden kendimizi baskılıyoruz gibi. Artık iş konusu mu, ilişki konusu mu, bir proje konusu mu bir şeyi zamana bırakmışız. Biraz daha bekleyin diye kendimizi baskılıyoruz. Oysa ki hazırız aslında ama biz kendimizi baskılamak yönündeyiz. İş, meslek, kariyer kartlarımızda ise parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Evet, aklımıza aniden güzel bir fikir gelebilir ve bu da e, bir şeylerin de görmemizi sağlayacak sanki. İş konusunda biriyle bir iletişime geçebiliriz, biriyle bir konuşma gerçekleşebiliriz. Bir başlangıç yapacağız ama biraz zorlanacağımız gözüküyor bu başlangıcı yaparken. Hava beşlisi akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Demek ki böyle fikir ayrışmacılığına gireceğiniz bir durum var. Bir kavga olabilir, bir tartışma olabilir, sözlü bir kavga olabilir. Bu hafta bir şeyleri canı sıkılacak da kavga edeceksiniz gibi ama yine de bakın kavganın altında baskı var üstünde. Demek ki birilerinin manipüle edecek sizi de böyle kavgaya sürükleyecek, zorla sizi kavgaya sürükleyecek ama siz kendinizi baskılayacaksınız da o kavgaya girmeyeceğe benziyorsunuz değerli izleyicilerim ve çok da iyi yapıyorsunuz. Çünkü diyor ki bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Bizim de bir bakacağız yani amaçları nedir bizi böyle manipüle etmenin? Neden böyle yapıyorlar? Ya da e, amaçları ne? Diye sürekli kendi kendimizi düşünüp kendimizi baskılayacağımız ve anlamaya çalışacağımız bir durum var. Çünkü ortada hiçbir şey yokken kavga çıkarılacağı benziyor değerli izleyiciler ve bırakmak. Demek ki onları herkese kendi halinde bırakacağınız bir durum var. Demek ki iş yerinde canınızı sıkacak bir insanlar var ki e, burada genel hayatta da canınızı sıkacak insanlar var da kavga etmek. İş yerinde de var galiba.
Artık herkesi kendi haline bırakacağınız benziyor. Çünkü çok sıkılmışsınız. Belki de çoğunuz işinizi de bırakabilirsiniz veya da o insanlarla arkadaşlığı bırakabilirsiniz. Çünkü bir dönemin ya da bir durumun sonu diyor. Bir şeyi bırakıyorsunuz, bir şeylerin sonuna gelmişsiniz. Ya da belki kavgada artık iletişim yapacağınız ya, konuşacaksınız ya, belki de e, onlarla artık kavga etmemeyi veya da e, bu kavgaya sürüklenmek istemediğinizde söyleyip dile getirip böyle bir tartışmayı sona, sona erdirmek isteyebilirsiniz. Ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Yani dediğim gibi bir şeyin artık e, akışta kalmasını istiyorsunuz. Bir şeyleri bırakacağınız benziyor. Ya kavgayı, ya tartışmayı, ya aranızdaki sorunları bırakacaksınız ya da bulunduğunuz ortamı bırakacak olabilirsiniz. Çünkü sizi çok baskılıyor da olabilirler değerli izleyicilerim. Baskı görüyorsanız artık bir konuda darar gelmiş olabilir. Ama buradan kartımız diyor ki biraz daha bekle de bir bak, amaçlarını bir öğren diyor. Amaçları neymiş? Ne öğrenmen gerekiyor oradan? Bir bak, ona göre değerlendir, ondan sonra bırak demiş. Bakın bırakmak sona çıkmış, yani bir değerlendir. O baskıyı siz mi yapıyorsunuz, onlar mı yapıyor? Bir baskı var ama bir manipüle edilme var. Ee, amaçlarını öğrenince belki size karşı değildir, belki bir yanlış anlaşılmadır. Kendi öfkelerine, kendilerine kızdıkları için, kendileri beceremedikleri için o işleri, belki kendilerine kızdıkları için sizin üzerinize atabilirler veya da sizi baskılayabilirler. Sizin canınızı, kendi canları sıkıldığı için sizin de canınızı sıkabilirler. Böyle bir şey var sanki. Sizlik bir şey yok da bir şeyleri bırak, belki işinizi bırakmak istiyorsunuz da demek ki benlik bir durum yokmuş diye onu öğreneceksiniz ve belki de bırakmayacaksınız işinizi. Onların, onlara bakış açınızı bırakacaksınız da olabilir değerli izleyicilerim. Çünkü burada bir yanlış anlaşılma var. Bir bakın bakalım bu yanlış anlaşılma nereden, nereden kaynaklıymış? Bunu öğrenince bir rahatlayacağınız gözüküyor. Sizlik bir şey olmadığını fark edeceksiniz. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi değerli izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler kiminse benim hikayem, benim enerjim diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce çok mutlu oluyorum. Sizlere faydam dokunuyor diye. Benden esirgemeyin, olur mu güzel yorumlarınızı? Ve e, herkes de uyumlanmayabilir, bunu unutmayın değerli izleyicilerim. Belki birkaç kart size anlatır, belki de hepsi anlatır, hiç e, belli olmaz. O yüzden e, sürekli hatırlatmak istiyorum sizlerin enerjisiyle açılım yaptıysam e, alt yorumlarınızı bekliyorum diye. Size ait değilse de yorumda yazmayabilirsiniz. Bir emoji dahi bırakabilirsiniz dinlediyseniz kanalıma destek sağlamak için. Ve şimdiden teşekkür ediyorum desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. Evet değerli izleyicilerim, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili aslan burçları.